Kızım evladım. Boş durma.
Bilgisayar kursuna geldim. Ee, gayet verimli geçti kursumuz. Kendimizi geliştirmek için bilgisayar kursuna geliyoruz ve çok da memnunuz.
Bilgisayar kursuna kayıt, kayıt oldum. Yaklaşık bir buçuk ay falandır ders alıyoruz. Kızımla geliyorum tabii ki. Küçük bir kızım var, iki buçuk yaşında. Kreşe de getiriyorum. Ücretsiz tabii ki. Kafam da rahat. Ben burada ders alıyorum. Kızım da orada eğitim alıyor.
Olarak yani sonuna kadar bize destek veriyor. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır kurslara devam ediyorum. Ee, şu an e, kursumu tamamladım çok şükür. Katkılarından ötürü, desteklerinden ötürü belediye başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e de teşekkür ediyorum.
Kadın Kültür Merkezi bana çok şeyler kattı. Ben kuaförlüğü çok seviyordum. İki yıl bayağı bir zorluk çektim, mücadele ettim. Sevdiğim meslek olduğu için ve başardım, yerimi açtım. <laughs> Zeynel Abidin Beyazgül e, Belediye Başkanımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kendimize özgüvenimiz geldi. Gerçekten böyle yerlerin açılması kadınlara e, daha böyle Güzel şeyler sağlıyor, yararlar sağlıyor, faydalar veriyor.
Hem eğitim verip hem e, kadınlarımızın istihdamını sağlayacak ortamı oluşturuyoruz. E, burada e, kadınlarımız e, üretip e, satış imkanlarını sunuyoruz ve ayrıyeten onların e, gelen kursiyerlerimizin çocuklarına da kreş hizmeti vermekteyiz. Bu hizmeti bizlere e, olanakları sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, bak şurayı böyle. Al buradan böyle. Batır elini oraya. Parmağını batır.
Yanım.
Hadi bir tane daha yap öyle.
Ben de güzel oldum.
Yani
E, boyamayı yapıyorum.
Boyamaya
Bir de e, kreşte oynuyoruz. Arkadaşlarımızla oynuyoruz. Saklambaç oynuyoruz. Top oynuyoruz. Evet.
Okuma yazma öğreniyor musun?
Evet.
Çok sulu.
Sizi çok seviyor.